Herkese merhaba. Bugün her gün gördüğümüz ama belki de üzerinde pek durmadığımız sayıların arkasındaki gizli dili, o gizli kodu çözmek için buradayız. Ondalık sayılar ve oranlar. Gelin bakalım bu sayılar bize aslında ne anlatmaya çalışıyor? Şöyle bir düşünün. Alışveriş fişleri, marketteki fiyat etiketleri. Bu virgüllü sayılar aslında kelimenin tam anlamıyla her yerdeler. O kadar hayatımızın içindeler ki çoğumuz fark etmiyoruz bile. Peki bu sayıların anlattığı hikaye ne? Aslında hepsi bize bir şeyler fısıldıyor. Bütünü tamamlayamayan parçaları, çok hassas ölçümleri ve en önemlisi karşılaştırmaları anlatıyorlar. Şimdi gelin bu hikayenin şifrelerini birlikte kıralım. Yol haritamız da gayet net. Önce tam sayıların arasındaki o gizli dünyaya bir göz atacağız. Sonra ondalık sayıların ne anlama geldiğini çözeceğiz ve onları günlük hayatta kullanacağız. Ardından karşılaştırma sanatı olan oranlara dalacağız ve en sonunda bu yeni bilgilerle donanmış yepyeni bir matematik araç setiniz olacak. Evet, ilk durağımız ondalık sayının şifrelerini çözmek, yani o bildiğimiz tam sayıların arasındaki boşluklarda neler oluyor, gelin hep birlikte keşfedelim. Hatta şöyle hayal edin, ondalık sayılar 1 ve 2 gibi, 2 ve 3 gibi tam sayıların arasındaki o boşluklarda yaşıyor. Peki o küçücük aralıkta aslında sonsuz sayıda sayı olabileceği hiç aklınıza gelmiş miydi? İşte ondalık sayılar bize tam da bu sonsuz dünyayı keşfetme anahtarını veriyor. Aslına bakarsanız bir ondalık sayı bir kesri ifade etmenin başka bir yolu sadece. Mesela 9 bölü 4 kesrini düşünelim. İsterseniz 9'u direkt 4'e bölün, isterseniz de paydasını 100'e tamamlayacak şekilde genişletin. Sonuç her zaman 2,25. Yani iki farklı yol ama tek bir kesin sonuç. Bu ne işe yarıyor derseniz, işte size gerçek hayattan bir örnek. Ilgaz Dağı'nın yüksekliği için yaklaşık 2,5 kilometre demek yerine 2587 kilometre diyebiliyoruz. İşte bu hassasiyet bilimden mühendisliğe, hayatın her alanında inanılmaz önemli. Gelin şu sayının içine biraz daha yakından bakalım. 2, bildiğimiz tam kısım yani birler basamağı. Virgülden sonraki her rakamın ise kendine özel bir yeri var. 5, onda birleri, 8 yüzde birleri ve 7 de binde birleri temsil ediyor. Buradaki asıl olay ne biliyor musunuz? Sağa doğru gittiğiniz her basamak bir öncekinin 10 kat küçüğü. Ondalık sistemin bütün gücü işte bu basit ama dahiyane mantıktan geliyor. Bazen de kesirleri ondalık sayıya çevirirken karşımıza büyüleyici bir şey çıkar. Mesela 1'i 3'e böldüğünüzde ne olur? 0,300, 300, 300 diye 3 rakamı kendini sonsuza kadar tekrar eder. İşte biz buna devirli ondalık sayı diyoruz. Matematik bazen böyle şaşırtıcı ve sonsuz desenlerle dolu olabiliyor. Tamam, ondalık sayıların ne olduğunu anladık ama asıl soru şu, gerçek hayatta bunları ne yapacağız? İşte size en pratik kullanımlarından biri, tahmin etme sanatı, yani yuvarlama.
Bir anlığına kendinizi bir mağazada hayal edin. Gözünüze bu pantolon takıldı, fiyatı da 49,95 lira. Yanına bir de kazak aldınız, bir de ayakkabı. Kasaya doğru yürürken aklınızda tek bir soru var. Acaba toplam ne kadar tuttu, yanımdaki para yetecek mi? İşte tam o anda hesap makinesi çıkarmadan saniyeler içinde hızlı bir tahmine ihtiyacınız var. Kuralımız hem çok basit hem de çok güçlü. Yuvarlamak istediğiniz basamağı belirleyin ve hemen sağındaki rakama odaklanın. O rakam 5 veya 5'ten büyük mü? O zaman basamağı 1 artırın. Yok, eğer 5'ten küçükse hiçbir şeye dokunmayın, olduğu gibi kalsın. Bütün sır bu kadar. Haydi şimdi bu kuralı o alışveriş sepetimize uygulayalım. Pantolon 49,95'ti, kurala göre hop 50 lira oldu. Kazak 50,35, sağdaki rakam 3, yani 5'ten küçük, o zaman 50 olarak kalıyor. Ayakkabı 50,95 ise 9 rakamından dolayı 51 liraya zıplıyor. Ve işte sonuç, kafadan yaptığımız hızlı hesapla tahmini toplamımız 151 lira. Peki gerçek toplam 151 lira 25 kuruş. Aradaki fark sadece 25 kuruş. Gördünüz mü? Yuvarlama size saniyeler içinde gerçeğe inanılmaz yakın sonuçlar veren bir süper güç gibidir. Geldik bir sonraki konumuza. Karşılaştırma sanatı, yani oranlar. Şu ana kadar hep tek tek sayılara odaklandık. Peki ya iki farklı şeyi birbiriyle kıyaslamak, karşılaştırmak istersek, işte o zaman sahneye oranlar çıkıyor. Oranları anlamanın en keyifli yolu bir tarif düşünmektir. Mesela mükemmel bir limonata yapmak için her bir bardak limon suyuna karşılık 3 bardak su kullanmanız gerekiyor. İşte bu 1'e 3 oranıdır. Bu kadar basit. Yani en temel haliyle oran, iki miktarı birbirine bölerek karşılaştırmaktır. Bunu ister kesir gibi a bölü b yazın, ister a 2 nokta üst üste b şeklinde gösterin, hepsi aynı şeyi anlatır. Bir şeyin diğerine göre ne kadar olduğunu. İşte tam bu noktada oranlar çok ilginç bir hal alıyor. Eğer aynı birimleri, mesela santimetreyi santimetreye oranlarsanız, birimler birbirini yok eder ve elinizde sadece saf bir sayı kalır. Ama farklı birimleri, mesela kilometreyi dakikaya oranlarsanız, birimler kalır ve ortaya hız gibi yepyeni bir kavram çıkar. İşte buna da birimli oran diyoruz. Mesela bir kırlangıcın hızı birimli orana harika bir örnektir. Dakikada 1056 kilometre yol alması demek mesafenin zamana oranı demektir. İşte bu birimli oranlar sayesinde hız, yoğunluk, birim fiyat gibi soyut kavramları ölçebiliyor ve etrafımızdaki dünyayı çok daha derin bir seviyede anlayabiliyoruz. Evet, bu kısa yolculuğun sonuna gelirken gelin bakalım matematik araç setinize hangi yeni ve güçlü aletleri ekledik. Artık şunu biliyorsunuz. Sayıların arasındaki boşlukları ondalıklarla doldurabilirsiniz. Yuvarlama sayesinde saniyeler içinde güçlü tahminler yapabilirsiniz. Oranları bir tarif gibi kullanarak her şeyi birbiriyle kıyaslayabilir ve hız gibi kavramların aslında birer oran olduğunu fark edebilirsiniz.
Unutmayın, bu öğrendiklerimiz sadece sayılardan ibaret değil. Bu aslında etrafınızdaki dünyayı okumak için yepyeni bir gözlük. Peki bu yeni gözlükle baktığınızda matematiğin bu gizli kodunu bir sonraki alışverişinizde mi, bir yemek tarifinde mi, yoksa bir yolculukla mı fark edeceksiniz? Gözlerinizi dört açın çünkü o kod artık her yerde sizi bekliyor olacak.